Direkten Dönenler bölüm 21 Gourcuff. Fransız 10 numara Fransa'nın alt yaş milli takım kategorilerinde gösterdiği etkileyici performansıyla beraber 2006 yılında Rennes'den Milan'a transfer oldu. Fransız medyasında yeni Zidane olarak da bir anılmaya başladı. Tabii 2006 yılında Milan'ın kadrosu da çok efsane olunca çok fazla süre alamadı Gourcuff ama orada da bir şekilde adından söz ettirmeye başladı ve futbol severlere kendi ismini de duyurma fırsatı elde etti. 2008 yılında Bordeaux'a transferi gerçekleşen Gourcuff işte o sezon herkesin de dikkatini çekmişti. 2008-2009 sezonunda Fransa Lig şampiyonu Bordeaux olmuştu. Gourcuff da o sezon tam 12 gol 11 asist yaptı. Hem Fransa Ligi'nde yılın oyuncusu seçildi hem de Ballon d'Or'da ilk 20'nin içerisine girdi. Ardından Gourcuff'un transferi gerçekleşti Bordeaux'a, 13 milyon euro bonservis bedeli ödediler onun için ve Gourcuff 2010 yılında 24 milyon euro piyasa değerine kadar da çıktı. Daha 23 yaşındaydı, önünde yıllar vardı ve gerçekten yeni Zidane olma yolunda ilerliyordu. Girilen beklentiyle beraber 2010 yılında Lyon tam 22 milyon euro bonservis bedeliyle Gourcuff'u transfer etti. Ancak Gourcuff hiçbir şekilde istenilen seviyeye ulaşamadı. Lyon'da 5 sezon geçirdi ve sakatlıklardan tam 90 maç kaçırdığı söyleniyor. Hem 90 maç kaçırdı hem bir sürü farklı sakatlık yaşadı. Doğal olarak form tutması da imkansıza yakındı. Ardından Gourcuff altyapısından yetiştiği çocukluk kulübü Rennes'e geri döndü. Orada birkaç sezon geçirdikten sonra da 2018 yılında da Dijon'a transfer oldu. Ve Gourcuff 2019 yılında 33 yaşında 2 milyon euro piyasa değerine kadar düştü ve futbolu bıraktı. Haftaya hangi direkten dönen futbolcuyu inceleyelim. Görüşmek üzere.